Yeniden siz değerli gönüldaşlarımla birlikteyiz. Muhabbetimizi ortaya koymaya, sevgimizi paylaşmaya devam ediyoruz. Allah her daim doğruyla beraberdir. Allah her daim güzelle beraberdir manen. Allah her daim değerliyle beraberdir manen. Bugün sizlere ay gibi güzel görünmek isteyenler varsa, böyle benim cemalim güzel olsun, nur cemalli olayım, değerli olayım, insanlar benim yüzüme baktığı zaman sevgi gülücükleri meydana çıksın diyen varsa, işte size buyurun ne yapıyoruz? Güzellik duasını, ay gibi güzel görünmek için, o hayatının insan baktığı zaman böyle gözlerinin içinin gülmesi için. Hani ya bazen vardır ya böyle sevgilileri olanlar vardır, arkadaşları olanlar vardır, dostları olanlar vardır böyle. O insanlar ne yaparlar? Böyle yan yana geldiği zaman, yüzüne baktığı zaman, diyelim işte bir erkek bir kadına veya bir kadın bir erkeğe veya bir dostuna veya bir arkadaşına veya annesine, babasına, kocasına, karısına vesaire, işte neyse artık, böyle baktığı zaman böyle yüzü güler, yüzünün böyle gözlerin içi güler. Kelimelerle tarif edemez ama yaşar. Muhabbetini söyleyemez ama yaşar değerli gönüldaşlarım. Böyle bakarsınız ya bazen, ya bu ne kadar güzel bir insan ya. Ne kadar güzel bir insan. Gözlerimi alamıyorum dersiniz. Değil mi değerli gönüldaşlarım? İşte böyle güzel insan olmak ister miyiz? Değerli gönüldaşlarım, böyle güzel insan olmak ister miyiz? Değerli gönüldaşlarım, şunu bir kere çok net bir şekilde söyleyeyim. Dua ibadetin özüdür. İnsanın bedenen yemeye, içmeye, gezmeye, konuşmaya, vücudunun bazı isteklerini yapmaya mecburdur. Bununla beraber İnsan ayrıca inanmaya, dua etmeye, istemeye, yakarmaya, Allah Azze ve Celle'nin kendisini en iyiye, en güzele, en değerliye ulaştırmasını istemeye ihtiyacı vardır. İnsan aciz bir varlık olduğu için, yani böyle her şeye müdahale edemediği için kendini aşan durumlarda yaratıcısından, mabudundan ister. O da kimdir? Allah Azze ve Celle'dir. İşte bugün insanın herkes yüzünün güzel olmasını ister.
Siyah tenlisi, beyaz tenlisi, sarı tenlisi fark etmez, kumralı, sarışını fark etmez. Herkes yüzünün güzel olmasını ister. Özellikle kadınlarımız, kızlarımız böyle makyaj falan yaparlar daha güzel görünsün diye. Daha böyle allayıp pullarlar kendilerini daha değerli olsun diye. O tabii kadınlarımızın, kızlarımızın iç dünyasında olan bir şey. Ben onlara herhangi bir şey demiyorum. O konulara girmiyorum zaten. Erkekler de ne yaparlar? İşte berberlere giderler, yüz bakım uzmanlarına giderler. İşte yüzünü temizletirler, maske yaptırırlar, işte cımbızla aldırırlar, bilmem işte kaşlarını düzelttirirler, sakallarını, saçlarını düzelttirirler. İşte giderler, tıraş olurlar falan. Bunlar hepsi ne için? Yüz güzelliği için değil mi? Millet baksın beğensin. Ne öyle üçkağıtçı gibisin demesin diye. Ya da ne öyle ya saçın sakalın birbirine karışmış, ne olduğun belli değil demesinler diye. Nedir? Bu yüz güzelliğine herkes önem verir. Bu böyledir. Ay gibi nurlu bir yüzünüzün olmasını istiyor musunuz değerli gönüldaşlarım? Bir soru. Benim yüzümü nasıl buluyorsunuz? Oradan baktığınız zaman şöyle yüzümü nasıl buluyorsunuz değerli gönüldaşlarım? Bu bir soru yani. Yorumlara bekliyorum. Umarım yani içinizdekileri oraya dökersiniz diyelim. Evet, daha fazla uzatmayalım. Size ne yapalım? Güzellik duasını hep birlikte okuyalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muktedir, Ya Kuddus, Ya Vedud, Ya Latif, Ya Mucib, Ya Nur, Ya Musavvir. Allahümme ec'alni ve nuru Yusuf'a ala vecihi femen ra'ani yuhibbuni muhabbeten. Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Elem neşrah leke sadrak ve vadâna anke vizrak. Ellezî enqaza zahrak ve rafa'nâ leke zikrak fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergâb. İnşirah suresini okuduk değerli gönüldaşlarım. Nas suresini okuduk. Allah Azze ve Celle'nin isimlerinden birkaç tanesini okuduk. Ve ay gibi güzel görünmek için Ay güzelliğini, ay gibi bir güzelliği yakalamak için ne yapacağız değerli gönüldaşlarım? Esma-ül Hüsna'dan 7 tane Esma-i Şerif demin okudum. Hazreti Yusuf'un güzellik duası ve Nas ile İnşirah suresini okuyacağız. Ve bu duayı her gün okuyacağız. 3. günden sonra veya 7. günden sonra yüzünüz ay gibi parlamaya başlayacak. Tabi bunları okuyan meşru insan, ahlaki insan olacak. Yani gayrimeşru iş yapıyorsa o ayrı bir konu. Onunla ilgili konuşmuyorum. Böyle ay gibi parlayacak yüzünüz. Değer katacaksınız yüzünüze. İnsanlar sizin yüzünüze baktığı zaman o bu ne güzel bir yüz ya, bu ne değerli bir yüz. Böyle baktığı zaman muhabbet dolu bakacaklar. Eşiniz, çocuğunuz, hanımınız, kardeşiniz, işte neyse artık kocanız, kim varsa. Ya hatun bugün sen çok iyi görünüyorsun ha diyecek. Veya ya işte Ahmetciğim, Mehmetciğim bugün sen ne harika gözüküyorsun be. Bugün bir başka güzelsin be ya. Veya işte ya oğlum bugün var ya, yani sana bakmaya kıyamıyorum ha, o kadar güzelsin ya. Kızım bugün var ya nasıl biliyor musun? Ay gibi parlıyorsunuz diyecekler. İnanır mısınız değerli gönüldaşlarım? Söylüyorum. Esma-ül Hüsna'dan 7 tane Esma-i Şerif, Hazreti Yusuf'un güzellik duası, Nasr suresi ve İnşirah suresi. Bunları her gün okuyacağız ve duamızı edeceğiz. Allah'ım, Allah'ım yüzümü nurlandır, yüzümü güzelleştir, yüzümü kalbimin aynası yap, kalbimle beraber yüzümü de güzelleştir. Ben yüzümün güzelliğini, kalbimin güzelliğini senden istiyorum, lütfeyle diye dua edecek. Allah'ın izniyle 3. günden sonra veya 7. günden sonra veya işte 14. günden sonra ay gibi parlamaya başlayacak. Mesele çirkin insan yoktur. Bakın çok net söylüyorum. Çirkin insan yoktur. Güzelliğini gösteremeyen vardır. Tabi bu makyajlı bilmem işte o hastanelerde güzellik arayan, onları ben konuşmuyorum. Onları ben konuşmuyorum. Ya şunun gibi simsiyah bir zenciye bakıyorsunuz. Simsiyah ama kalın dudakları var. Böyle burnu yassı yapışmış buraya. Kocaman bir burnu var. İşte kıvırcık kıvırcık saçları var. Simsiyah ama nur yüzlü. Nur yüzlü ya, bakıyorsunuz. Ya diyorsunuz evet ya, nur yüzlü bir adam. Veya dönüyorsunuz bir Avrupalıya, işte bir Fransız'a mesela, bakıyorsunuz sarışın, mavi gözlü, böyle filinta gibi bir kadın veya filinta gibi bir erkek ama bakıyorsunuz yüzünde nur yok.
Bu biraz göreceli kavram. Onun için bizler ne diyoruz? Yüzünüzün ay gibi parlamasını istiyorsanız tarif ettiğim şekliyle yaparsanız Allah'ın izniyle yüzünüz nur gibi parlar. İnanıyorum buna. Ben sizlerin bunu yapacağınıza da inanıyorum. Allah'a emanet olun.